Di İrem Hoca. İrem Hoca bugün çok mutluyum. D S tabi bozmazsa hocam. Selamun aleyküm, ben D S yüz seksen yedi. D S yüz seksen yedinin başı selamlaşmam için ev lan. Allah başımızdan eksik etmesin, biz de çok şükür. Ulu hocam bugün dersi yüzde yüz derece kaynatma planlarım var. Ben, ben de o yüzde yüz ihtimalle kaynatacağım için o planları yüzde yetmiş beş bozarım. Kız Feriha kel, ben sana kağıdı almak için bahane arıyorsun. Kız Feriha baba bahane olmasaydı arasam bile bulamazdı, kağıdı vermem. Bak Tike Hoca'nın çantasına böcek koydum. Ulan o bıldırcın kokusundaki böcek koyabildiğini düşünüyorsun. Koklayabilme kapasitem var artık. Hani hoca Allah cezanızı vermesin. Ben bir müdüre gideyim, özlemiştir beni o kel. Özlemiş de ben cezalandırmam lazım seni. Ben müdüre gideyim, yemin ediyorum şimdi beni özlemiştir. Ben onun kafasına bir darbuka çalayım. Ne özlemesi, o da seni cezalandırmamız için sabırsızlanıyor. Bak sen görürsün ha. Vitto gela bala bala bokke. Kaçar kaçmaz ya. Tövbe tövbe tövbe. Ulan o çocuk oyunu gibi. Bir de bir de Operation of the sanki çok gizli bir iş yapıyormuş gibi. <laughs> Çocuk oyunu. Kaçış uzmanı. Di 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 di. Kaçtıysan bile profesyonelce kaçmışım. Bakalım ne yazacağız İrem Hoca. Okulda oynatalım. Ya Allah bismillah.
Sizin okulda da benim gibi profesyonel varmış demek ki. Bizde bütün okul görüyor. Sen de çok korkma. Okulda profesyoneller doluşurken kaçmasan da olur.
Lan bu İrem Hoca'nın sesine çok benziyor lan. Lan oğlum seni Tinos yüz seksen yedi seslendirdi. Sen nerede Tinos'un sesini buldun? Sonda arayalım. Allah Allah Allah. Yallah bismillah. Yallah.
Dididi. Dididi dididi. Dididi. Lan İrem Hoca. <laughs> Ay. Ay. Arkadaşlar, İrem Hoca ile mesajlaşma çok fazla mistik oldu. Neyse. Hadi görüşmek üzere.